Merhaba arkadaşlar. Ben Cuma Bozkurt. Bio hocam olarak bugün nasıl ders çalışmalısınız konusuna değineceğiz. Genel olarak hepimizin yaptığı en önemli hata ders çalıştığını zannetmektir. Bu hata aslında hayatımızın en önemli hatalarından biridir. Çünkü ders çalıştığınızı zannettiğiniz zaman hem zamanınızı kaybete-, kaybedersiniz hem de hiçbir verim alamazsınız. Hazır verim demişken verim neden önemlidir? Bu konuya değinelim. Bu sorunun cevabı aslında çok basit. Eğer biz insanoğlu çabalıyorsak mutlaka bir şeye ulaşmak içindir. Çabamızın sonunda hedeflediğimiz şeye ulaşabiliyorsak bu gerçekten verim aldığımız anlamına gelir. Ve aksine eğer hedeflediğimiz şeye ulaşamıyorsak bu da verim alamadığımız anlamına gelir. Yani ders çalıştığını zanneden insanlardan olmamak için tek yapmamız gereken verim alıp almadığımızı kontrol etmek. Çünkü biz insanoğlu verim almadığımız hiçbir şeyi devam ettirmeyiz. Devam ettirmek için de gerçekten çabalamayız. Bu nedenle düzenli ders çalışmak için en önemli unsurlardan biri çalıştığınız dersten verim almanızdır. Her ders sonunda aldığımız verim haz duymamızı sağlar. Bu da tekrarlanması halinde ihtiyaç haline gelir ve böylece sürekli ders çalışılır. Sürekli yani verimli olarak ders çalışmak da muhakkak hedefe ulaştırır. Hedefe ulaşmak kulağa hoş geliyor değil mi? Peki ders çalışmaya nasıl başlamalı? Değerli arkadaşlarım, işte burası en hassas konulardan biri. Çünkü birçok kişi ilk kez oturduğu dersin başına bir daha oturamayabiliyor. Bunun nedenleri arasında onlarca şey gösterilebilir. Bunlardan bazıları amaçsız çalışmak, yeterli verim alamamak, hatta bazıları hayatı boyunca ilk defa ders çalışmaya başladığından aşırı aşırı sıkılma durumlarından dolayı bir daha ders çalışmamayı tercih edebiliyor. Ve belki komik gelecek ama bazı arkadaşlarımız daha önce hiç uzun süre oturmadıkları için ders çalışmayı bırakabiliyor. Sırf bu nedenle hayati sınavlarında bile sıkıldıklarından, erken terk ettiğinden sınavları iptal olan veya sınavda bir şey yapamayan insanlar bir hayli fazla.
Bu aslında korkulacak bir durum olmamakla beraber çok kolay aşılabilecek bir durum. Ders çalışmaya başlayacaksanız ve bunu ilk defa yapıyorsanız kesinlikle otuz dakikadan fazla ders çalışmayın. İlk defa ders çalışan bir insanın ilk hafta için otuz dakikayı aşmaması gerçekten önemli. Çünkü saatlerce oturup ders çalışmanız, ders çalışma noktasında bunu fobi haline getirmenizi sağlayabilir. Bu da hayatınız boyunca sizi etkileyecek bir durum haline gelebilir. otuz dakika ile başladığınız dersi hafta hafta on beş dakika yükseltebilirsiniz. Bu benim önerim. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu hafta otuz dakikayı çalışıyorsanız gelecek hafta on beş dakika ekleyip kırk beş dakika çalışabilirsiniz. Bunu iki saat ve üzerine getirdiğiniz zaman artık birer saat ekleyebilir. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken bir diğer konu, ilk on beş dakikalık deneyimlerinizde kesinlikle zor konulara yönelmeyin. Zor konulara çalışmanız sizi çok çabucak sıkabilir ve gerçekten hiç bir şey anlayamayacağınızı düşünebilirsiniz. Bu nedenle ilk ders çalışmalarda genellikle ilginiz olan konulara ve size kolay gelen konulara yönelmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu böyle konular ders çalışmayı alışkanlık haline getirmenizi sağlar. Başlarda belirttiğim gibi ders çalıştığınızı zannetmemek için her ders konunda ilgili konu, konu ile ilgili soru çözerken veya test çözerken mutlaka yirmi sorudan on yedi ve üzeri doğru çıkarmaya özen göstermelisiniz. Neden ve on yedi? Neden on yedi ve üzeri? Çünkü on yedi ve üzerine çıkarabiliyorsanız, doğru çıkarabiliyorsanız o konuyu gerçekten anlaş-, anlamışsınızdır. Eğer on yedinin altına düşüyorsanız o konuyu muhakkak tekrar çalışmanızı öneriyorum. Çünkü yeterince anlamadığınız anlamına gelir. Bu arada ilk videom arkadaşlar, ilk defa bir şey anlatıyorum YouTube'da. Dilim şu anda olduğu gibi dilim bazen sürçebiliyor. Bu konu için çok özür dilerim. İnşallah ilerleyen derslerde bu heyecanım daha az hale gelir ve dil sürçmeleri geçer. Gelelim tekrar konumuza.
Ders çalışırken önemli öğrenme taktikleri vardır. Bunlardan en önemlisi kendini keşfetmektir denilebilir. Hocam dediklerinizi anlamıyorum diyebilirsiniz. Anlatmak istediğim konu daha iyi öğrendiğinizi keşfetmenizdir. Daha iyi öğrenmek. Mutlaka her insanın daha iyi öğrenme şekli vardır. Bunun başına nasıl daha iyi öğrendiğimi keşfedebilirim sorusuna eklediğimiz zaman size bazı ipuçları verebilirim. Bazı insanlar dinleyerek, yani işitsel olarak daha iyi öğreniyorlar. Bazıları ise görsel ögelere, yani resim, video, sunum, görsel ögelerle daha iyi öğreniyorlar. Bazıları da ise, bazıları ise, bazıları ise yazarak çok daha iyi öğrenebiliyorlar. Hazır yazarak demişken bu konuya ayrı bir sayfa ayırdım arkadaşlar. Yazarak öğrenmek gerçekten herkese tavsiye ettiğim bir konu. Muhakkak yazarak çalışın arkadaşlar. Çünkü göreceksiniz ki ders çalışmalarınız çok daha verimli hale geliyor ve en az yüzde kırk oranında başarınızı arttırıyorsunuz. Yazarak çalışman, çalışmak için önerim ise ele aldığınız konuyu önce anlayarak okumanız. Anlayarak okumanız önemli arkadaşlar. Çünkü anlamadığınız şeyin özetini çıkaramazsınız. Ve sonrasında bir iki sayfalık özet çıkarmanız. Bu ne işime yarayacak derseniz arkadaşlar, soru çözerken gerçekten ne işe yaradığını çok net şekilde göreceksiniz. Ancak özet çıkarmayı gidip işte kitabın birebir aynısını yazmak olarak anlamayın kesinlikle. Ben bunu kesinlikle önermiyorum. Ders çalışmaya başlayacak arkadaşlarıma tavsiye ettiğim diğer bir önemli husus ise amaçlarını net olarak belirlemiş olmaları. Ben bu amaçları ikiye ayırıyorum. Mesleki hedeflerini belirlemek ve o gün o, o derste neler yapmış, yapacağını daha doğrusu belirlemiş olmak. Öncelikle ne olacağınıza karar verin arkadaşlar. Karar verin ama bu şu şekilde olmasın. İşte ben şunu hedefliyorum ama şu da olsam olur. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Net şekilde öncelikle ne olmak istediğinizi belirleyin. Çünkü karışık cümleler beklentilerinizi ve hevesinizi düşürür. Beklentileriniz ve hevesiniz olmadan da asla ders çalışmanız mümkün değil arkadaşlar.
Daha sonra gireceğiniz sınavın sınav gününe kadar hangi gün ne yapacağınızı, hangi hafta nerelere geleceğinizi ve her ay bitirmeniz gereken konuları ve dersleri mutlaka belirleyin. Bu sizin planlı olmanızı sağlar. Hedeflerinize olan bağlılığınızın asıl hedefinize, yani mesleğinize sizi bir adım daha yaklaştırdığını asla unutmayın. Hedefleriniz her zaman birebir tutmayabilir. Önemli olan eksiklerinizi giderebiliyor olmanız ve bu eksikleri atlamadan hallediyor olmanızdır. Ders çalışmayı düşünüyorsanız mutlaka amacınızı net olarak belirleyin arkadaşlar. Amaçlarınızın net olması biraz önce de belirttiğim gibi planlı olmanızı sağlar. Zamanı verimli olarak kullanmanızı, arkadaşlarınızın sizleri boş eğlencelere yöneltmesini mutlaka engeller. Zamanı verimli olarak kullanmak zaten verim konusunda değinmiştik arkadaşlar. Arkadaşlarınızın sizleri boş eğlencelere yöneltmesi de bu bir insanın hayatına gelebilir, hayatının en fazla en fazla en çok, hatta e, nasıl diyebilirim, hayatının en büyük kısmını körelten şeydir arkadaşlar. Eğer sınav öğrencisiyseniz, mesleğinizi ele alıp rahata kavuşmadıysanız boş eğlenceler sizi o meslekten uzaklaştırır arkadaşlar. Bunu her zaman böyle düşünün. Biri size bir teklif yaptığı zaman mesleğim mi arkadaşım mı diye mutlaka düşünün. Arkadaşınız lise bittikten sonra yanınızda olmayabilir. Üniversite bittikten sonra yanınızda olmayabilir. Ki her zaman bu böyle olur. Ancak mesleğinizden uzaklaşırsanız her ikisini de kaybetmiş olursunuz. Amacınızın net olması hayatınıza net bir farkındalık katar arkadaşlar. Bunu zaten belirledikten sonra kendinize göreceksiniz. Ders çalışmaya başlayan arkadaşlarıma En büyük tavsiyelerimden bir tanesi, bir saati aştıktan sonra mutlaka ara verin arkadaşlar. Bunu beş dakika, on dakika, on beş dakikaya kadar belirleyebilirsiniz. Ancak bir saatten fazla aralıksız çalışırsanız ve on beş dakikadan fazla mola verirseniz konsantrasyonunuz bozulur. Bu da bir daha ders çalışma, ders çalışmama isteği doğurur. Yani düzenli ders çalışabilmeniz için mola da önemlidir arkadaşlar. Her insanın başına kötü şeyler gelebilir. Olumsuz şeyler yaşayabilir. En önemli değerlerini yitirebilir. Böyle zamanlarda hala yaşıyor olduğunuzu unutmayın. Çünkü bu tarz şeylere çok fazla takılmanız demek, şu anda üzüldüğünüzün en az iki katı kadar hayati sınavınızı kazanamadığınızda üzüleceğiniz anlamına gelir. Hiç üzülmeyin, takılmayın demiyorum. Zira bunu yapabilecek insan da tanımıyorum. Ancak gidenleri, gidenleri geri gelmediğini de bilmemiz gerekir arkadaşlar. Geri gelmedikleri gibi onlarla gidemediğimizi de unutmamamız gerekir. Ve inancımız gereği onların bizleri bir yerlerden gördüğünü düşünecek olursak, mesleğimize yani hedefimize varmamız onlara verilebile, verilebilecek bu saatten sonra en önemli hediyedir diye düşünüyorum. Bu konuyu sadece ölüm veya sevgili, sevgili meselesi olarak düşünmenizi istemiyorum tabii ki. Sizlerde stres, kaygı, endişe, endişe oluşturabilecek tüm faktörleri bu konunun içine dahil edebilir ve bu faktörlerden elinizden geldiğince kaçınmaya çalışın. Daha az, daha az etkilenmeniz ve daha kısa sürede atlatabilmek için muhakkak elinizden gelen her şeyi yapmalısınız. Gerekirse ders çalışma saatinizi düşürebilirsiniz ama asla tamamen bırakmayın. Çünkü bunun genelde geri dönüşü olmuyor. Çıkardığınız özetleri kesinlikle atmayın arkadaşlar. Daha sonra genel, genel tekrar yaptığınızda çıkardığınız özetlerle karşılaştırarak yeni bir, bir şeyler öğrenmiş misiniz? Bunu mutlaka kontrol edin. Ve maddeli konuları çalışırken mutlaka şifreleme yapın arkadaşlar. Şifreleme yaparken maddelerin en çok dikkatinizi çeken kelimeleriyle bir cümle oluşturabilir. Böylelikle aklınızda kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu zor geliyorsa kelimelerin baş harfleriyle, bu önemli kelimelerin baş harfleriyle yeni bir şifreli kelime oluşturabilirsiniz. Bu daha kolaydır. Ben bu iki yöntemi size öneriyorum.
Son olarak söylemek istediğim en önemli konulardan birisi de kitap okumaktır arkadaşlar. Ders çalışmanın kitap okumayla ne alakası var diyebilirsiniz. Ancak haftada en az iki yüz elli sayfalık bir roman bitirmeniz şartıyla altı ay sonra sözel konularda başarınızın yarı yarıya artmasını garanti edebilirim. Unutmayın, okuduğunuzu ne kadar kısa sürede anlarsanız soruyu o kadar kısa sürede, sürede çözersiniz. Okuduğunuzu kısa sürede anlayabilmeniz için de mutlaka düzenli olarak kitap okumanız gerekir. Benim ders çalışma konusunda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yazdıklarımı tamamını düzenli şekilde yerine getirmeniz halinde eninde sonunda hedefinize ulaşacağınızı düşünüyorum ki öğretmenlik hayatım süresince bunun böyle olduğunu defalarca gördüm. Umarım sizler de bir gün hedefinize ulaşmış bir birey olarak bana teşekkür mesajı atarsınız ve ben de bunun sevinciyle o gün yine uyuyamam. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün e, çok yorgun olduğum halde fazlasıyla hey- heyecanlandığım bu projeyi başlatmak istedim bugün. O yüzden çok fazla kelime sürçmesi olduysa affedin ne olur. Bio Hocam Yeni Nesil Biyoloji Akademisi kanalı olarak size ders çalışma konusunda taktikler vermeye çalıştık. Sorularınız için biohocam et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz.